Değerli dostlarım, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Sağlığınıza duacıyım. Bir Kral Çıplak sohbetinde yine birlikteyiz. Dostlarım, bugün iyilik üzere konuşalım istiyorum ve başlığımızı İyilik Avcılarına İhtiyaç Var koydum. Dostlarım, Avni Usta bir güzel insan. Beyaz eşya tamiriyle hayatını idame ettiriyor. Bazı ustalar vardır. İş beğenmez. Zorla iş yaptırırsın. Bazıları da ısrarla senden iş talep eder. Buna rağmen işi düzgün yapmaz ve hak ettiğinin çok üzerinde ücret ister. Avni Usta kendisine ücretini zevkle takdim ettiğim ustalardan biri. Verdiğim parada gözün kalmaz. Bilirim ki o ücreti hak etmiştir ve benden aldığı parayı benim razı olamayacağım mekanlarda harcamayacak ve kişilere vermeyecektir. Öyle ya, kişi verdiği paranın nereye gittiğinden de sorumludur. Nereden kazandığı kadar. İsterim ki kazancım helal olsun ve onu helal yerlerde harcayayım. İşinin türü, geçirdiği kalp ameliyatı, bir esnaf olarak insanlarla ilişkileri Avni Usta'yı yormuş görünüyor. elli üç yaşına rağmen işini bırakacağını söylüyor. İnsanların değer bilmezliğinden, hak ettiği saygıyı göremediğinden yakınıyor. Benden küçüklerimin bana saygı, büyüklerimin sevgi göstermesini, toplumun bana değer vermesini haklı olarak bekliyorum. Bunda da hakkım olduğunu düşünüyorum diyor. Herkesin birbirine bir kıymet gözüyle baktığı toplumun bireyi olmak dostlar, yüksek ayrıcalıklı bir zenginlik olsa gerek. Güven ve sevgi iklimini teneffüs etmek büyük bir şükür sebebi. Dostlar, güzel söz. Samimi hitap sihirdir. Kişiyi etkiler, yumuşatır. Yılan bile sıcağa akar denmiştir. Hüdaverdi ve Hüseyin ustalar da işlerini hakkıyla yapan türden. İnsan ilişkileri gönülden ve sabırlıydı. Kızımın evine yaptıkları tadilat dolayısıyla tanıdım kendilerine. Hüseyin Usta'nın Kadir abi deyişi insan içini eriten ahenkteydi sanki. Belli bir yaştan sonra samimi hitaplar duymak kişiyi mutlu eden bir durummuş meğer dostlarım. Belki basit kabul edilen bu ilişki ya benim yaşlandığımın ya da toplumumuzda bu tür davranışların unutulmak üzere olduğunun işareti.
Falcı kadın askeri yakalamış, cebindeki parayı parça parça almak için tahminlerini uzun uzun tatlı tatlı anlatıyormuş. Arkadaşları, bu kadın sana hep yalan söylüyor, paranı ütüyor demiş. Asker de, olsun, memleketten haberler veriyor, hem de çok hoş konuşuyor cevabını vermiş. Yalan ya da samimiyetten uzak da olsa güzel söz duymak kulağa hoş gelir. Kişiyi etkiler. Söz sihirdir denir bunun için. Fahri Tuna Sakarya'da yaşıyor. Çok sayıda kitabı var. Velut bir yazar. Eserlerinin çoğu portre ve biyografi türünde. Kendisine yetenek avcısı deniyormuş. Marifet iltifata tabidir. Deyişine inanmış olmalı ki küllenmeye mahkum görünen nitelikli pek çok insanı gün yüzüne çıkarıyor. Rol model olarak topluma ve gelecek nesillere biyografi türündeki eserleriyle sunuyor. Onun yaptığı çalışmalar tam bir kadirşinaslık örneği. Kadirşinaslık oldukça güçlü bir insani değer. Dostlar, tecrübe kişi için, tecrübeli kişiler de bir toplum için büyük zenginlik. Büyük tecrübeler yılların birikimiyle oluşuyor. Bireysel olarak kendi tecrübelerimizden ve başkalarının tecrübelerinden kısmen yararlandığımızı inkar edemem. Ancak toplum olarak deneyimli insanları yeterince değerlendirdiğimizi söyleyemem. Deneyim siyasi ve menfaat üstüdür. Siyasetten çok çok uzak olmalıdır ve menfaat aracı olmamalıdır dostlarım. Her deneyimin altında kan, gözyaşı, ter vardır. Her deneyim insanlığın ortak kültürüdür. Malıdır. Nakitle ifade edilemeyecek bir sermayedir deneyim. Ülke olarak deneyim sahibi insanları sistem ve toplum dışına ittiğimizin pek çok örneğini görüyorum. Yer üstündeki bu madenlerimizi ekonomimize kazandırmamız lazım. Yıllar önce bu zenginliğimize dikkat çekmek üzere İstiridye Avcılarına İhtiyaç Var başlıklı bir yazı yazmıştım. Yetenek avcılığı yapan Fahri Tuna gibi tecrübesi fazla, ülkemize ve insanlığa büyük kazançlar sağlayacak ak saçları keşfedip onları rol model olarak tarihe mal edecek değerli insan avcılarına hararetle ihtiyaç var dostlar.
İkamet ettiğim mahallenin adı Yahya Kaptan. Son seçimlerde bir hanımefendi muhtar seçildi. Ziyaret ederek kendisini tebrik ettim. Semtimizle ilgili yapılabilecek hizmetlere yönelik düşüncelerimi aktardım. Mahallemizde eğitim emeklisi pek çok insan bulunduğunu, bunların değişik mekanlarda atıl vaziyette zamanlarını israf ettiklerini, ayrıca semtimizdeki pek çok öğrencinin ders çıkışlarına gidecek yer bulamadıklarını, bunların kafelere gitmeye, cep telefonlarındaki oyunlara mahkum edildiğini, emekli öğretmenlerimizle öğrencilerimizi güzel bir mekanda buluşturup zamanları faydalı hale getirebileceklerini, söz gelimi emekli öğretmenlerin öğrencilere ders takviyesi yapabileceklerini, konu anlatabileceklerini, öğrencilerin derslerle ilgili sorularını çözebileceklerini, hiç değilse rol model olacaklarını ve böylece geleceğimiz olan gençlerimizi zararlı mekan ve alışkanlıklardan korumuş olacaklarını aktardım. Yılların birikimine sahip öğretmenlerimiz bir işe yaramanın, gençlere hizmet etmenin mutluluğunu duyacaklar, hem de ruhen hep genç kalacaklardır. Böyle bir organizasyonun gerçekleşmesi emekli öğretmenlerimiz için bir terapi olacaktır dedim. Hiç de orijinal olmayan, bana göre sıradan ancak iyi niyetle dayalı bu önerim muhtarımız tarafından hararetle, mutlulukla karşılandı. Dostlarım, bakalım zaman ne gösterecek. Dostlar, güzelliği, hayrı, iyiliği yaymak lazım. İyilik de kötülük de bulaşıcıdır. Siz istemeseniz de o bir şekilde yayılır. Sizin neyi temsil ettiğiniz, hangi tarafta aktivist ve aksiyoner olduğunuz önemli. Bir de işin vefa tarafı var. Biz de bu toprakların nimetlerinden beslendik. Bu ülkenin öğretmenleri bizi yetiştirdi. Bizi besleyen ve yetiştirenlere karşı bir insan olarak her zaman borçluyuz. Borcumuzu ödemek bir namus meselesidir. Her nimetin zekatı kendi türündedir. Parası olan parasını, bilgisi olan bilgisini, bazıları da emeğini kullanır. Gül kokmak için önce gülü dikmek, dikenine rağmen yetiştirmek, koklamak ve toplamak gerekir.
Kıyametin koptuğunu görsen de elindeki ağacı dikmekten vazgeçme tavsiyesine de vurgulandığı gibi iyi ve iyilerden olmaktan, iyilik yapmaktan vazgeçmemek bizi insan yapmış olacaktır değerli dostlarım. Yeni bir sohbette birlikte olmayı diliyorum. Hoşça kalınız.